Birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet, Brawl Stars'ta başladık.
Baba çeksene koca kafanı.
Hadi bakalım. Evet. Ha, koca kafa mı? Ulan insan babasına koca kafa der. <laughs> Ulan sen var ya. Evet arkadaşlar, elmas kapmaca. Evet, karşımızda rakipler. Biz kimiz? Bizim adımız ne bakalım? Evet arkadaşlar, kullanıcı adımız Aras, gördüğünüz gibi.
Aras Donk. La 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 la.
Başladık. Elmas kapmaca mı bu? He?
Bizim adımız Dijital Tayfa.
Bir dakika, elmas kapmaca mı bu oyun?
Evet.
Evet arkadaşlar, elmas kapmaca oynuyoruz.
Aras Kaplan.
Karakterimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Aras bu oyunda tam bir pro.
Al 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 al.
Gördüğünüz gibi tam bir pro. İki arkadaşımız önden gidiyor. üç dakikası var. Oo, oradan birileri geliyor. Ateş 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 ateş.
Biz öndeyiz şu anda.
Evet arkadaşlar, biz öndeyiz, karşı taraf.
Al sana al.
Aa, elmas treni var. Şu treni yok etsene.
Tren yok edilmiyor.
E ama elmas alırsın o treni yok edersen bence. Bence bir dene. Ateş et bakayım.
Tamam.
Ateş et. Ha, yok olmuyormuş, evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aha, karşıdan birisi var. beş tane elması var. Şunu vursana.
Biz, bizim beş elmasımız var.
He, ben karşıdakini zannettim. Evet arkadaşlar.
Al sana.
Oo, neler oluyor? Ortalık bir patlıyor.
Oha Roza'ya bak.
Evet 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 evet. Hadi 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 hadi.
Allah.
Evet, şu bizim adama bakın arkadaşlar. Tam bir Meksikalı tipi var.
Aldım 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 aldım.
Aha, tren geçiyor arada. Trene dikkat etmek lazım. He, tren elmas bırakıyor.
Öne geçtik.
Hayır, dur. Evet, iki dakika kaldı arkadaşlar. Evet, on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Evet, devam ederse oyunu kazanacak Aras ve arkadaşları. Aferin çocuklar, al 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 şu elması al. Aras'a bakın, üç tane elması var.
Aldık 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 aldık.
Evet evet. Evet ve kazandık arkadaşlar.
İşte bu be. Biz kazandık.
Evet, Aras'ın tipine bakın, gitar çalıyor. Evet, harika arkadaşlar. Evet, tekrardan devam edelim. Bir de ben deneyebilir miyim bir tane? Hiç oynamadım ben. Nasıl oynanıyor bana öğretir misin? Evet arkadaşlar. Ben de Aras bana öğretecek. Nasıl, neye basıyorum babacığım? Bana göster. Yapamazsam sana vereceğim.
Silah silah etme silah ateş etmek için e, şunu şunu ileri edeceksin.
Tamam.
Sarı, sarı butonunu yap, yaparsa bunu bunu ileri ittireceksin. Öyle çok fazla sen sen gitar sen gitarlısın.
Ben neredeyim? Of. Aa, şunda mı kaldım ben? Of. Şu bana ateş ediyor.
Aa, elmas atıyor.
Adam beni öldürdü. Çabuk şunu al. Ben beceremiyorum. Çabuk yap şunu.
Getir getir.
Ya ben de bir şeyi beceremedim ya.
Sana hiçbir şey beceremiyor.
Benim. E ne yapayım? Sen daha iyi oynuyorsun. Sen sen bu oyunda tam bir prosun.
Beceriksiz.
Of.
Beceriksiz.
Oo. Nasıl öldürdün hepsini? O şey attığın şey hepsini öldürdü.
Beceriksiz.
Aras'a bakın arkadaşlar, tam bir pro olmuş bu oyunda ya.
Be beceriksizsin sen.
Kaç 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 geliyorlar. Kocaman kırmızı bir tane var. Çabuk, o ne o kırmızı?
Al.
Of of, harika harika.
Öldürdüm. Kırmızı Rosa var orada.
Çabuk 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 elması ver oğlum. Arkadaşlar bu sefer kırmızı kırmızılar önde ya.
Elmas atıyor. Aldık. Bizi hayır biz öndeyiz.
Ha şimdi siz öndesiniz. Az önce kırmızılar öndeydi. Lan bir sana ateş veriyor.
Daha. Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Mavi takım geri sayım. Mavi takım geri sayım.
Öldük.
Bekleme.
Öldük.
Hadi. Hadi. Ah be. Geri sayım.
Öndeyiz biz.
Ama öndesin ama geri sayım. Evet mavi takım. Geri sayım başladı arkadaşlar. Geri sayım başladı.
Öne geçtik. Bu oyunda kandırık var.
Oo. Evet gidiyor, devam ediyor.
Of! Bir sürü elmas.
Evet. Evet arkadaşlar. Geri sayım devam ediyor. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve ve biz kazandık arkadaşlar.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, biz kazandık.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizlerin de challenge'larını bekliyoruz.
Şuna bas ya.
Bay bay.
Saçım.